Efendim merhabalar, ailenizin podcast'i Yeni Haller'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Eray Özer. Uzun zamandır ailenizin podcast'i diye başlamıyordum. Aklıma geldi, başlayayım dedim. Bugün sizlere nadir toprak elementlerini anlatacağım. Daha evvel birazcık anlatmıştım. Niye anlatmıştım? O zaman Ukrayna'da bulunan rezervler üzerinden Trump'la Putin arasında, daha doğrusu Amerika ile Rusya arasında bir takım pazarlıkların döndüğü konuşulmuştu. Hatta Zelenski ile de pazarlık yapıldı. Yani Trump'ın Ukrayna'nın nadir toprak elementi rezervlerini talep ettiği konuşulmuştu. Fakat bu sefer size A'dan Z'ye nadir toprak elementlerini, Türkiye'deki rezervleri, bir gün bizdeki rezervleri satarak çok zengin olup olamayacağımızı, çok zengin bir ülkeye dönüşüp dönüşemeyeceğimizi anlatmak istiyorum. Şöyle diyebilirim, yani öyle bir anlatacağım ki siz de bir küçük <laughs> nadir toprak elementi uzmanı olarak çıkacaksınız inşallah. Efendim nedir bu elementler? Hemen anlatayım. Bunlar periyodik cetvelin lisede uğramadığımız kısmında, yani biz daha çok işte sodyumdur, karbondur, oksijendir, karbondioksittir. O birleşik bir şey oluyor ama benim de en kötü dersim kimyaydı bu arada. Hiç anlamıyordum. Oradan iki tane bilmem neyi öteki tarafa atıyorduk falan filan. Kimyadan hiç anlamıyordum. Naci, <laughs> sodyum klorür hala aklımda. Evet, bunları anlatacağım ve bu nadir toprak elementleri dediğim gibi periyodik cetvelin hiç uğramadığımız kısmında yer alan on yedi adet element. Niye uğramıyoruz? Çünkü onların işte izotopları çok fazla, ağır elementler bunlar, onlarla işlem zaten o yaşta bize nasıl yaptıracaklar vesaire. O yüzden o müfredatta yoktu. İsimleri de böyle prometyum, europium, skandiyum filan gibi böyle mitolojiden, çıkarıldığı bölgeden gelen isimler, çok daha görece yeni elementler oldukları için. on yedi adet ama işte bir arada bulunabiliyorlar bazıları. İşte dünyanın değişik yerlerinde, değişik bölgelerinde bulunabiliyorlar. En enteresan bilgiyle başlayayım. Bunlar nadir değiller. <laughs> Yani isimleri nadir toprak elementi ama uzmanlar şöyle tarif ediyor. Yani arka bahçenizde bile muhtemelen vardır diye. E peki o zaman niye nadir toprak elementi diyoruz? Çünkü bunlar nadiren çıkarılabilecek oranda bir arada bulunuyorlar. Bunlar böyle kayaçların, başka elementlerin, madenlerin filan, başka cins madenlerin böyle köşesinde, kıyısında, tabakalar arasında filan yer alıyorlar. Ama hani bir bölgede, yani bir alan düşünün, belli bir miktarın üzerinde olması lazım. Bir. İki, çıkarılacakları bölgedeki diğer madenler, diğer elementler, diğer kayaçlar onları çıkarmaya müsait olması lazım. Üç, ayrıştırma işlemi sırasında da kolay, yani görece kolay, asla kolay değil de en azından karlı olacak kadar kolay bir şekilde Ayrıştırılabiliyor olmaları lazım. Dolayısıyla asıl mesele şu. Bunların az az ama bir arada bulunduğu bir bölgeyi bulduğunuzda bir rezerv bulmuş oluyorsunuz. Sonra o rezervin üzerine bir takım hesaplamalar yapıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki ha şu kayaçların işte yanında işte bunlardan şu kadar şu kadar şurada var, şurada şu kadar var. Böyle karot kesit alıyorsunuz. Yerin böyle metrelerce altına doğru. Demek ki şurada şu kadar var, burada bu kadar var. Tahmini bir potansiyel rezerv tahmininde bulunuyorsunuz. Sonra o bütün rezerv, yani içinde bulunduğu kayaçlar dahil eriteceksiniz, bazısını ayrıştıracaksınız. Bunların ne kadarından işte tahminen yine aldığınız kesitlere göre nadir toprak elementi çıkar, nadir element çıkar. Onu hesaplıyorsunuz. Ona da tenör deniyor, oran yani. Yani oradaki rezervin, mevcut rezervin içindeki nadir element oksitlerinin oranına tenör deniyor. Muş maden dilinde, maden terminolojisinde. Ve o tenör eğer belli bir oranın üstündeyse ha buraya işletme kurmak mantıklı diyorsunuz. Keşifleri ta bin yedi yüz seksen yediye yani on sekizinci yüzyıla kadar uzansa da aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biz bu elementleri konuşmaya başlıyoruz. Niye? Malum işte arkasından Soğuk Savaş başlayacak, bir nükleer yarış başlayacak. O nükleer yarış içerisinde de bu elementlerin giderek ağırlığı artacak. Bugün sadece peki nükleer santrallerde ya da atom bombasında mı kullanılıyorlar? Tabii ki hayır. Zaten öyle olsaydı belli bir oranda, yani bugün hiç hani sadece uranyum üzerine konuşulduğunu görmüyoruz. Evet, önemli, uranyum olan bölgelerde işte hatta uranyumu çıkardın, zenginleştirdin. Zenginleştirmek demek de işte bomba, silah yani yapmaya uygun hale getirmek demek. Ama sadece o değil. Yani şöyle söyleyeyim size, mesela itrium diye bir nadir element var. Bununla evropiyumu karıştırınca televizyondaki parlak kırmızı renk elde ediliyormuş. Böyle olunca mesela o kırmızı renk, yani renkli televizyonlara ellilerin sonunda altmışlarda geçildiğini düşünün. O kırmızı rengi elde edebilmek için bir anda bu elementler değerli hale geliyor. Teknoloji ilerliyor. Teknoloji ilerledikçe bu tür elementlere olan ihtiyaç da bir o oranda artıyor. Peki nerede kullanılıyorlar? Şimdi bu elementlerin önemli bir kısmı aslında başka metallerle karıştırılıyor. Ve karıştırıldığında o elementin, o işte karıştırıldığı madenin diyelim, özelliklerini, bazı özelliklerini arttırıyor. Mesela acayip güçlü mıknatıs yapılıyor. Bu çok önemli. Nerede kullanılıyor mesela bu mıknatıslar? Şöyle söyleyeyim, elektrikli arabalarda, çok minicik kulaklıklarda, telefonumuzun titreme özelliği var ya, orada titreyen küçük bir motor var orada, o motorda gibi böyle hiç aklımıza gelmeyecek, mesela kanser ilaçlarında hiç aklımıza gelmez bile nadir elementler kullanılıyor. Teknoloji ilerledikçe bu ihtiyaçlar da artıyor. Güdümlü füzeler mesela, böyle hani kilometrelerce öteden nokta atışı yapabilen füzeler var ya, onlar da çok kullanılıyor. Yeni nesil jetler var, F otuz beşler filan.
Radara yakalanmıyorlar. Onlar da çok kullanılıyor. Uydularda çok kullanılıyor. Dolayısıyla çok geniş bir kullanım alanına sahip bugün. Teknoloji ilerliyor ve ilerledikçe daha geniş bir kullanım alanına sahip oluyor. Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde Mountain Pass diye bir maden var. İlk olarak orada başlıyor bu nadir toprak elementi madenciliği. Yani aslında bu işe Amerika ilk başlıyor. Diğer ülkelerden önce girişiyor ama zaman içerisinde bu alanda hakimiyeti tek başına Çin elde ediyor. Çin maden yataklarına sahip olduğu için mi peki bu liderliği alıyor? Hem evet, yani evet en büyük bilinen maden yatakları Çin'de. Ama yarın öbür gün dünyanın başka bir yerinde çok büyük yataklar çıkabilir mi? Çıkabilir. İşte Grönland eriyor, işte kutup bölgesinde keza nadir elementlerin rezerv açısından zengin olduğu topraklar olduğu söyleniyor vesaire. Ama Çin'le ilgili önemli olan şey hem en büyük rezervler orada hem de bunu çıkarıp işleyen neredeyse uzun süre boyunca tek devlet olarak bu alanda tek elini ilan ediyor. Yani diğerleri bulsa dahi işlemeye yanaşmazken, çünkü çıkarmak ve işlemek zor, zahmetli ve tehlikeli. Tehlikeli derken bunlar böyle devasa kayaçlar gibi düşünün. Bu devasa kayaçların içinden bunları böyle ayrıştıracaksınız. Nasıl yapacaksınız? Solvent denilen böyle asitler var bunlar. Yüksek böyle ne derler asidite ile o kayaları eriten filan. E onların içine atıyorsunuz o kayaları. Yani bir tür damıtma işlemi yapıyorsunuz. Arıtma diyelim işlemi yapıyorsunuz. Yani o yüksek asitli, çevreye müthiş zararlı malzeme hem atmosfere karışabilir ve işte doğayı zehirleyebilir. Yeraltı suyuna karışabilir. Hem doğayı hem insanları. Yani bunu çıkarmak tehlikeli bir iş. Dikkatli olunması gereken bir iş. Keza madende çalışan işçiler için de çok tehlikeli. Dolayısıyla bu tehlikeleri mesela Avrupa göze almıyor. Avrupa'da hiçbir maden yok, nadir element madeni. Amerika'da var. Amerika zaten yarışın gerisinde kaldığını düşünüyor. Çin ise hem rezervlere sahip hem de oradaki çalışma standartları, iş güvenliği standartları dünyaya göre çok daha düşük olduğu için, yani hani böyle söylemek istemiyorum ama uzunca bir dönem için insan hayatının kıymeti farklı olduğu için diyelim hadi kibarca. Çin bu işe girişiyor. Ben bu işi yaparım, çıkarırım diyor. Çin'de bildiğimiz bugün işte onu bir e, ekonomik anlamda süper güç haline getiren devlet kapitalizmi modelinin babası olan Deng Xiaoping diye bir adam var ve bu adam bin dokuz yüz doksan ikide görevi tam bıraktıktan hemen sonra diyor ki Orta Doğu'nun petrolü varsa bizim de nadir topraklarımız var diyor. Nadir elementlerimiz var diyor. Şöyle düşünün, Amerikan Coğrafya Araştırmaları Kurumu'nun iki bin yirmi beş raporu, yani yeni bir rapor. Raporuna göre bugün dünyada doksan milyon ton nadir toprak elementi rezervi var ve Çin tek başına bu rezervin kırk dört milyon tonuna sahip, yani yarısına ve üstüne üstlük onlar işliyorlar. Mesela bugün dünyada üç yüz doksan bin ton Nadir toprak elementi işleniyor, üretiliyor diyelim, çıkarılıyor ve işleniyor. Bunun iki yüz yetmiş bin tonunu, yani yüzde yetmişinden fazlasını tek başına Çin yapıyor. Hem çıkarıyor hem işliyor. Mesela Türkiye'de konuşacağız bölümün sonuna doğru, çıkarılması söz konusu, işleyeceğiz de. Ama mesela belki bir noktada bazı nadir element oksitlerini oksit haliyle, yani işlenmemiş haliyle göndermek zorunda kalacağız. Farklı farklı teknolojiler gerektiriyor çünkü. Çin bu alanda uzmanlığa sahip. Brezilya'da mesela, oradan örnek vereyim. Çin'de kırk dört milyon ton rezerv var demiştim. Brezilya'da yirmi bir milyon ton rezerv var ama neredeyse hiç üretim yok. Çıkarılmıyor. Doğru düzgün üretim yapılmıyor. Sebepleri farklı. Dediğim gibi iş güvenliği, yani çalışma şartları uygulamaları, kısıtlamaları, yasal prosedürler, çevre güvenliği, efendime söyleyeyim çevreye zararla ilgili olarak alınan önlemler, kanunlar, yasalar bunların üretimini kısıtlıyor. Hatta bugün Çin'de de bu bir sorun haline gelmiş durumda. Çünkü Çin de standartlarını, iş güvenliği standartlarını giderek yükseltiyor. Niye? Çünkü dünyaya bu nadir elementlerin kullanıldığı teknolojileri üretirken o markaların, yani ürettiği markaların kendileri belli standartları talep eder hale geliyorlar. Bugün Apple'ın mesela neredeyse tamamı, bütün Apple ürünlerinin Çin'de üretiliyor ama o Çin'den belli iş güvenliği standartlarını, çalışma standartlarını, işçi hakları, sendika vesaire talep ediyor Apple. Çin de buna ayak uydurmak için bazı kanunlar getiriyor. Hatta bir nadir toprak elementi maden sahibi, Çinli bir maden sahibinin ya da neyse görevlisi diyelim, başkanı bir şeyi, bir açıklamasını gördüm. Diyor ki yani bizde standartlar bu kadar yükselecek ve Avrupa'ya benzeyecekse yani bu nadir elementlerin diyor değeri inanılmaz artar. Çünkü üretim düşer. Çin geri geliyor, bir köyü boşaltıyor. Diyor ki işte evet havaya karıştı, hadi kalkın oradan gidin. Yani bunları yapabilme ne derler esnekliğine sahip diyeyim. Yani o esneklikten olmuyor. Yönetim biçiminin aslında daha otokratik olmasından kaynaklanıyor ama Avrupa'da bunu yaptığın zaman devlete bile dava açılıyor. Çin'de böyle bir köylünün böyle bir şansı yok. Git deyince gidiyor adam oradan, yaşadığı bölgeden. Dolayısıyla dediğim gibi Çin'de bile bu artık bir mesele haline gelmiş durumda. Yani Türkiye'den bahsederken biz bunları çıkarırken belli güvenlik önlemlerine sahip olmamız şart. Bir örnek var, Amerika'da Mountain Pass dedim. Yani uzun yıllar boyunca bu Mountain Pass'te bin dokuz yüz seksen dört ile bin dokuz yüz doksan sekiz arasında borulardan yeraltı sularına, Mojave Çölü'nün altındaki tabana atıklar sızmış, zehirli atıklar. Fark ediliyor ve maden kapatılıyor ve yani büyük bir çevre etkisinden söz ediyoruz. Dolayısıyla evet bu elementler çok gerekli. Evet bu elementler işte bugün teknolojinin en bildiğimiz ürünlerinde çok ziyadesiyle kullanılıyor ama aynı zamanda da çevreye etkisi yüzünden de orada iyi bir maliyet hesabı, risk hesabı, risk yönetimi vesaire yapmak lazım. Bizim gibi hani bizde yaşanan maden facialarını biliyorsunuz, onlar işte sadece madenin göçüğünden bahsediyoruz biz. Burada göçük değil, işte zehirli atıkların depolanması, o depolanan atıkların işte oradan alınıp başka bir yere nakledilmesi, orada bir şekilde imha edilmesi vesaire. Buradaki bu riskleri yönetmek açısından Türkiye çok parlak bir karneye sahip değil. Normal madencilikte bile değil ki bırakın nadir toprak elementleri gibi, yani işin içinde radyoaktivitenin, radyasyonun dolayısıyla hani sadece bizi de etkilemez ha. Yani bir buluta bakar, o bulutla beraber bütün Avrupa'yı ters bir rüzgarla götürürüz. Yani Çernobil'de şans eseri insanlık, yani Avrupa diyelim hatta, şey yaptı, ucuz kurtuldu Çernobil faciasından. Dolayısıyla burada da yani mesela toryumdan bahsediyoruz, Türkiye'deki toryum yataklarından. Toryum radyoaktif bir madde. Çıkarması öyle kolay değil. Hata payı yok, hataya yer vermiyor. En ufak bir hatada çok sorunlarla karşılaşıyorsun filan. Bunlar böyle çok kolay işler değil. Peki niye bugün gündem oldu bu nadir toprak elementleri? Yani bugün derken bu sıralarda. E yani işte Trump dönemi, Trump geldi. Çin'le zaten inanılmaz bir rekabet var. Ekonomi alanında, teknoloji alanında ve aynı zamanda askeri alanda. Gümrük vergileri konuyor Çin'e, Çin karşılık veriyor vesaire. Yani bildiğin hani bir sürü komplo teorisine göre ve aynı zamanda bence bir kısmı komplo teorisi de değil, dünya aslında Amerika ile Çin arasında büyük bir kapışmaya hazırlanıyor deniyor. E şimdi sen füzelerinde bile bu madenlere ihtiyaç duyarken ve bunun yüzde yetmişini Çin karşılarken Çin'le savaşa girdiğinde Çin sana ben artık sana bu elementleri satmıyorum dediğinde ne yapacaksın? Esas soru bu. Bu sorunun cevabı şu an için yok. Amerika bu konuda gayet geride kalmış durumda. Mesela nikelli, nikel de önemli bir maden. Şey de okyanusun Pasifik olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam, ya da Atlantik miydi? Tam hatırlamıyorum. İki okyanustan biri <laughs> ama sanki çok okyanus, yüz okyanus varmış gibi söyledim. Onların tabanında buluyorlar. Gerçekten böyle bir belgeselde izledim. Böyle nasıl derler, çakıl gibi yani. Oraya böyle şeyler daldırıyorlar. Dalgıçlar yani, teknolojik tabii, insan değil, böyle aletler, denizaltı gibi kepçeler. Onlar böyle okyanusun tabanından topluyor onları binlerce metre aşağıda. Mesela orada bir sürü şirket, Çinli şirketler, İtalyan şirketler, Alman şirketler, atıyorum mesela Amerikalılar oradaki fırsatı bile doğru düzgün değerlendirmiş değil. Çok geride kalmış durumdalar. Çin'in bu konuya daha hazırlıklı olması korkutuyor. Bir örnek var mesela, iki bin onda yaşanmış Senkaku tekne vakası diye geçiyor. Senkaku bölgenin adı, yani denizdeki o bölgeye Senkaku deniyormuş. iki bin ondaki bu olayda Çinli bir balıkçıyı, iki bin onun Eylül ayında, yedi Eylül'de yaşanmış tam olarak, Çinli bir balıkçı teknesini Japon karasularını ihlal ettiği için işte Japon sahil güvenlik güçleri gözaltına alıyor. İşte el koyuyor ve kaptanını gözaltına alıyor. De bırakmıyor, tutuklanıyor kaptan filan. Çin deliriyor ve Japonya'ya nadir element ihracatını durduruyor bir ay kadar.
Japonya'yı düşün, işte teknoloji, araba, motor, makine, neyse elektrikli araçlar vesaire. O ihracat durunca Batı'ya bir anda böyle bu işte Senkaku tekne vakasıyla bir aydınlanma geliyor. Hakikaten durdurabiliyorlar bu işi. Yarın öbür gün bize de aynısı olursa ne olacak? Dünyanın merakla beklediği soru tam olarak bu. Gelelim bize. Bizde durum ne? Bizde de bin dokuz yüz ellilere kadar uzanıyor. Aslında Eskişehir'de bu şimdi Beylikova'yı duymuşsunuzdur. Beylikova, Beylikova diye çok geçiyor. Nadir toprak elementlerinin en çok çıkarıldığı yer olarak. Bu Beylikova'nın ilçe sınırları içerisinde hemen bugün işte bahsedilen o çok zengin bir rezerv olduğu söyleniyor. O rezervin yakınlarında aslında bin dokuz yüz elli dokuzda Kızılcaören diye bir bölgede böyle bir keşif yapılıyor ve ha burada nadir toprak elementi var deniyor. Tam bugünkü bölge değil yani, komşusu. Ondan sonra bunun dışında Malatya'da Kuluncak'ta, Isparta Burdur'da Çanaklı'da, Sivas'ta Karaçayır'da ve Davulalan'da yine Sivas'ta, yine Sivas'ta Divriği'de, Karaman'da Bolkarlar'da çeşitli nadir toprak elementleri rezervlerin olduğu biliniyor. Burada işte dediğim gibi teknolojin olacak, çıkaracaksın, işleyeceksin vesaire vesaire. Ama bu son açıklanan ve bizim gündemimize çok gelen rezerv, yani birden acaba çok mu zengin oluyoruz filan dediğimiz rezerv bu Beylikova'nın yine ilçe sınırları içerisinde başka bir tarafı. Yani o Kızılcaören tarafı değil. altı yüz doksan dört milyon tonluk rezerv diye geçiyor. Şimdi o altı yüz doksan dört milyon ton rakamı rezerv değil. Öyle bir rezerv yok. Potansiyel rezerv. Ne demek o? Yani oradaki işte dedim ya başka kayaçlarla, işte efendime söyleyeyim kaya türleriyle, madenlerle bir arada bulunuyor, başka elementlerle filan. Onların topyekünde, yani o bölgeyi böyle kepçelediğini düşün her şeyiyle kaldırdın, altı yüz doksan dört milyon ton geliyor. Anlatabiliyor muyum? Hepsi. Bunun on iki buçuk milyon tonunun da nadir toprak elementi oksiti olduğu söyleniyor. Ha on iki buçuk milyon ton düşük mü? Asla değil. Niye? Dünyanın en büyük rezervi Çin'deki Bayan Obo diye bir maden. Orada da on yedi milyon ton civarında bir rezerv olduğu söyleniyor. Bunlar rezerv, yani toplamı değil. Dolayısıyla bizim medyada haberler çıkıyor işte altı yüz doksan dört milyon ton nadir toprak elementimiz varmış. Yok babacığım, o şey kaya onların önemli bir kısmı. Önemli derken yüzde doksan sekiz nokta ikisi. Niye? Çünkü on iki buçuk milyon ton altı yüz doksan dört milyonun yüzde bir nokta sekizine denk geliyor. Dolayısıyla oranın tenörü, yani işte tenör kavramı, oranı bir yüzde bir virgül sekiz. Yani biz orayı böyle iyi bir tesisle güvenliğimizi sağlayarak, riskleri sıfıra indirerek inşallah, yani öyle istiyoruz, çıkarıp işlemeye başladığımızda elimizde, cebimize girecek olan oksit on iki buçuk milyon ton. Dediğim gibi az değil. Dünyanın ikinci büyük rezervinden bahsediyoruz. Fakat ilginç bir şey, yani Şüpheler var demeyeyim. Yani bilimsel olarak açıklanmış rakamlara inanmaktan yanayım ama mesela Sanayi Bakanlığı'nın iki bin yirmi tarihli Nadir Toprak Elementleri raporunda Beylikova sahası için, yani bu altı yüz doksan dört milyon ton olduğu söylenen potansiyel rezerv için şöyle yazılmış. Eskişehir Beylikova'da işte barit, florit ve basnasit içeren yaklaşık elli iki milyon ton nadir element rezervinin ortalama tenörü yüzde üç virgül on dörttür. Şimdi elli iki milyon ton eğer potansiyel rezervse altı yüz doksan dört milyon nere, elli iki milyon ton nere? Yani yüzde üç virgül on dört tenör ne demek? Aşağı yukarı otuzda biri demek. İşte elli iki milyonu otuza bölsen bir nokta yedi falan yapıyor herhalde. Milyon ton çıkar. Şimdi bir nokta yedi milyon tonu iki bin yirmide açıklamış bakanlık. Bugünse on iki buçuk milyon ton olduğu söyleniyor. Arada on milyon, on bir milyon fark var. Ya iki bin yirmiden sonra, yani bu konuda çok böyle belirgin bir şey olmadığı için böyle tahminen size söylüyorum. Başka bir bilgiye, yani başka bir rezerv, ha bu rezerv bu kadar değilmiş daha genişmiş dedik. Bilemiyorum ama on yedi elementten on elementin burada olduğu söyleniyor. Bunlar iyi rakamlar, iyi oranlar. Daha çok hafif nadir elementler var. Yani bugün işte bir süper mıknatıs yapmak için bile başka elementleri yurt dışından ithal etmen gerekiyor. Yani kendin yapacaksan. Hani sadece elementi satmıyorsun da oksiti filan çıkartıyorsun elementi, işte ayrıştırıyorsun vesaire. Ben bununla mıknatıs yapayım dediğin zaman bu lantanyum, neodimyum, seryum filan gibi elementler yeterli değil. Bunlar hafif elementler. Başka elementler işte neymiş onlar da? Disprosyum, terbiyum gibi ağır nadir elementler, nadir toprak elementlerine ihtiyaç duyacağız kendimiz yapacaksak. Önemli değil. Yani bunlar hani böyle sırf negatiften okumayalım hikayeyi ve şüphecilikle filan. Şüphe kısmını söyledim. Sanayi Bakanlığı'nın elli iki milyon ton rezerv demesi iki bin yirmide beni birazcık şüpheye sürüklüyor. Ama dediğim gibi sonra daha büyük olduğu anlaşılmış olabilir. Biz orada Beylikova'da bir tesis açtık ve iki bin yirmi üçün aralığında açıldı. Burada ilk olarak hedef bin iki yüz ton cevheri işleyeceğiz hedefi. Yani bin iki yüz ton cevher ne demek? Yine topluca yani. Her şey bir arada paket halinde. Brütü yani bunun. E, tenör yüzde bir virgül sekiz ise yani yılda biz yirmi iki ton ilk aşamada bu Beylikova'daki tesiste yirmi iki ton nadir toprak elementi oksidi elde edeceğiz. Bu hiçbir şey gibi bir şey. Yani çok düşük. Ama zaten bu aşama birazcık nasıl derler deneme aşaması ve öğrenme aşaması. Zaten onun için birinci aşama adı. Yani biz bu işte bin iki yüz tonu işlerken ha bu iş böyle yapılıyormuşuzun know-how'ına sahip olacağız. Endüstriyel aşamaya yani ciddi ciddi çıkarıp işlemeye başladığımızda hedef beş yüz yetmiş bin ton cevheri işlemek. Bu da şu anlama geliyor. Takribi yani yıllık on bin ton oksit çıkartacağız demek. Yani nadir toprak elementi ayrıştırılmış.
on bin ton da bize yılda tahmini yine iki yüz iki yüz yirmi milyon dolar aralığında bir gelir getirecek ileriki aşamada. Yani ne oldu? Oradaki elementleri işleyerek fakirliğimize çare bulamadık. <laughs> Kısaca öyle söyleyeyim. iki yüz milyon dolar kötü bir para değil yani bir insan için ama bir devlet için. O devleti kurtarmaya maalesef yetmiyor. Toryum var. Toryum da şöyle, yine Eskişehir Sivrihisar'da üç yüz seksen bin ton, Malatya'da yedi sekiz bin ton, Beylikova'da işte bu meşhur büyük alandaysa beş yüz kırk yedi bin ton toryum olduğu düşünülüyor. Toplasan işte bir milyona yaklaşıyor. dokuz yüz otuz bin ton yapıyor toplamda. Dünyada ne kadar var? altı virgül otuz altı milyon ton toryum var. Yani bunun yedide biri, yüzde on beşi diyelim Türkiye'de. Okey. Baktım toryumun piyasa fiyatına <laughs> böyle bir deli olduğum için. Fiyat çok değişiyor tabii saflığına göre filan. Ama yani kaba bir hesap yaptım işte toplamda rezervi çıkartıp satsak yetmiş milyar dolar yapıyor. Ama bütün rezerv yani bu üç bölge, ne bileyim Malatya'da yedi sekiz bin ton için işletme kurmaya değer mi değmez mi vesaire. yetmiş milyar dolar da Türkiye'yi kurtarmaz. Yani çok iyi gelir de o böyle yıllar içinde gelecek. Yani her yıl bir milyar dolar, bir milyar dolar, hadi iki milyar dolar gelecek. Yani toryumu sattık. Uf, ondan sonra dünyanın en zengin ülkesi olduk filan. Öyle bir durum yok. Yani bize çalışmaktan <laughs> başka bir yol gözükmüyor. Nadir toprak elementleriyle ülke olarak zengin olup milli geliri yirmiye katlayamıyoruz. Durum bunu gösteriyor. Ama önemli. Toryum mesela niye önemli derseniz o da enteresan. Şimdi enerji de çok önemli, çok önemli, çok önemli. Evet, toryum nükleer santrallerde yakıt olarak kullanılabilecek bir malzeme. Ama bunun işte uranyumdan, plütonyumdan falan farklı olarak bir takım işlemlerden geçmesi gerekiyor. Ve yani başka bir santral modeli var orada. Bu santral tipi henüz sanayileşmiş, endüstrileşmiş değil. Ya ne demek istiyorum? Yani burada denemeler yapılıyor. Dolayısıyla hani bugün dünyanın her yerinde toryum santrali var. Yani toryumla çalışan santral var, nükleer santral var ve böyle cayır cayır bir toryum ihtiyacı var gibi bir durum söz konusu değil henüz. Stoklayan ülkeler olabilir, başka alanlarda kullanılıyor, onun için ihtiyaç duyanlar olabilir. Tabii ki bunun bir piyasası var. Ama kastettiğim şey şu ki hani dünya yana yakıla santral için toryum arıyor gibi bir noktada değiliz. Toryumla çalışan nükleer santraller deneme aşamasını biraz geçmiş. Hani verimliliği, efendime söyleyeyim işte ulan uranyum kadar karlı mı, o kadar ciddi bir enerji dönüşü alıyor muyuz falan, bunlar üzerine çalışmaların devam ettiğini, ne bileyim Kanada çalışıyor, Hindistan çalışıyor, Çin zaten her konuda olduğu gibi bu konuda da çalışıyor vesaire. Burada bir şey var. Yani toryumla ilgili gidilecek bir yol ama o yolun da başında teknoloji, insanlık, bilim insanları, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla siz aslında bu anlattıklarımdan nadir toprak elementi meselesini çözdünüz. Burada Türkiye için tekrar ediyorum en önemli mesele risk yönetimi.
Yani biz böyle planlarla hareket etmeyi sevmeyiz. Ufak detayları, ufak detay da böyle şey, ne kadar kötü bir kullanım. Detay zaten ufak. Böyle detayları gözden kaçırırız. Efendime söyleyeyim, hani detaylarda takılmayalım ya diye iş yapmayı severiz. Bu işler, bu çıkarma, efendime söyleyeyim işleme, nadir toprak elementleri işleri hiç böyle şeylere gelen işler değil. Tabii şöyle oluyor ama yani bir takım tesisleri kurmak için size son olarak onu anlatıp bitireyim, çok konuştum. Kredi alıyoruz. Yani devletler krediler alıyorlar uluslararası para kuruluşlarından, bankalardan, fonlardan. Onların da sigortaları oluyor. O sigortalar bu tür ince detaylara çok önem veriyorlar Allah'tan. Dolayısıyla sigorta şirketleri tarafından çok iyi audit edilen, denetlenen yapılar ancak kredi alabiliyor. Dolayısıyla hani öyle biz de bazen hani muhalefetin de aslında içine düştüğü bir gaflet oluyor bu. İşte bir ne bileyim Çanakkale Köprüsü yapılıyor, işte bu rüzgarda uçar filan. Ya o rüzgarda uçacak olsa sigorta şirketi onay vermiyor. Dolayısıyla oraya kredi çıkmıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani adam milyar dolarlarını rüzgarda yıkılacak projeye vermiyor. Dolayısıyla bu tür şeylerde, yani özellikle en azından kurulum aşamasında bu detaylara dikkat ediliyor. Ama hani uygulamada insan faktörü, insan hatası faktörü çok önemli. Çevre zararı çok önemli. Toryum dediğim gibi radyoaktif diğerlerinden farklı olarak onun zaten çıkarılması, işte işlenmesi apayrı bir mesele. Bunlar zor işler. Efendim sanırım sizi bir küçük nadir toprak <laughs> elementi uzmanına dönüştürmeyi bölümün sonunda başarmışımdır diye umut ediyorum. Yeni Hallere destekleriniz önemli. Buy Me a Coffee ve Patreon linklerinden Yeni Hallere destek olabiliyorsunuz. Çok güzel mesajlar da atıyorsunuz bana o destekleri yazarken. Çok da hoşuma gidiyor. Mesela İpek Hanım seviyoruz merkez diye bir mesaj atmış. Hepsini okuyorum tabii ki. En sevdiğim şey, ismi olmayan, yani ismini vermek istemeyen birisi emekleriniz ve araştırmalarınız için çok teşekkürler demiş. Böyle okuyayım size birkaç tane. Eskiden yapıyordum, yine buna da ara verdim. Yine ismi olmayan bir şey destekçimiz. Sizi işe giderken, araç sürerken ve bebek arabası iterken <laughs> dinliyorum. Yolculuklarım oldukça keyifli ve dolu dolu geçiyor böylelikle. Çok teşekkür ederim demiş. Cambridge'den de selam söylemiş. Ondan sonra sonradan keşfedenler var. Çoğunuz biliyorum müdavim seviyesinde yıllardır, artık beş sene oldu dinliyorsunuz. Eda Hanım öyle bir mesaj atmış mesela. Yayınları neredeyse yakaladım ucundan kıyısından ama hala dinlemediklerim varsa da listeye aldım. Bir seyahat planım var. Yakın zamanda hepsini dinleyeceğim o arada demiş. Araştırmalarınızı ve bilgiyi aktarma şeklinizi çok değerli buluyorum. Paylaşmak istedim demiş. Benim tanıdığım bir arkadaşım Mormuş, ismini söylemeyeyim, nickname'ini söyleyeyim. Kahvenin her hali emeğe, dostluğa, muhabbete, bilgiye hizmet etsin demiş. Çok sağ olsun. Yani sizlerin Patreon'dan ve Buy Me a Coffee'den yeni hallere destek olmanız benim araştırmalarıma devam etmemi sağlıyor aslında. O yüzden çok teşekkür ederim. Bu destek olabileceğiniz linkler bölümün açıklamasında var.
Ayrıca benim sosyal medya hesaplarım da var. T yirmi dörtte pazartesileri sabit, haftanın diğer günlerinde konusuna göre değişerek yazılar yazıyorum. Eray Özer T yirmi dört diye Google'da aratırsanız o yazılara da denk gelirsiniz. Bunları da söylemiyorum, aslında söylemek lazım. Birazcık bizim jenerasyon bu konuda kabız. <laughs> Evet, yani söyleyemiyor kendini. Bir de T yirmi dördün YouTube hesabında bu sene spor konuşuyoruz Yiğiter Uluğ'yla. Yiğiter abi benim için çok önemli bir isim. Hep söylüyorum. Yani onun çıkardığı radikal futbolla büyüyüp sonra radikal futbol zamanında spor gazeteciliğiyle basına adım atmış birisiyim ben. Yiğiter abiyle çarşamba günleri yayınladığımız Gazozuna diye bir spor programı. Futbol değil ama. Futbolda konuşuruz ama öyle teknik taktik falan konuşmuyoruz yani. Sporun her alanından konuşmaya çalışıyoruz. Onu da T yirmi dördün YouTube kanalında oynatma listeleri var. Oradan bulabilirsiniz. Bölümün açıklamasına da linkini koymuştum. Oradan da direkt gidebilirsiniz. Böyle kısacık kendimi bir özet geçmiş oldum. Bir sonraki bölümde görüşürüz efendim. Kalın sağlıcakla.